Sevgili kursiyerlerimiz, hepinize tekrar merkezinden merhaba. Deneme sınavlarına 5. sınıf arkadaşlarım için söylüyorum. En başından itibaren katılma alışkanlığı kazanmanız çok önemli. Kaç net yaptığınızın inanın en başta bir önemi yok. Belki sadece şu ana kadarki derslerinizden yaptığınız netlerin sizi motive etmesini bile sağlayabilirsiniz. Ama siz ileride bir gün, yakın bir gelecekte, o kadar da uzak değil inanın sınav. Sınav geldiğinde, soruları gördüğünüzde bilginin yorumlanması, bilginin analiz edilmesi, bilginin karşılaştırmasına dayandığını ve sadece bir bilginin bilinmesinin yetmediğini göreceksiniz. İşte bugünden itibaren lütfen ona kendinizi hazırlayın. İntern arkadaşlarımız zaten geçen sene dinlediler. Bu sene derslerinin bir kısmını dinlediler, tekrar ettiler. Onların mutlaka her ay denemelerimize katılmalarını ben çok önemsiyorum. Cumartesi sabah geldiğinde online eğitim sistemimizde ve eTUSDATA cep aplikasyonumuzda deneme sınavı sorularımızın branş branş ayrılmış şekilde hocalarımızın yaptığı analiz ve yaklaşımlarla açıklamalı çözümlerini koyacağız. Ve siz hepiniz soruların açıklamalarını, hocanın nasıl analiz ettiğini, o soruyu nasıl çözümlediğini, neyi neyle karıştırdığını, karşılaştırdığını veya çeldiricileri nasıl elediğini o videolardan seyretme fırsatına sahipsiniz ki bu çok önemli bir fırsat. Eğer bazı kursiyerlerimiz perşembe ya da cuma girememişler ise veya yazılı bir metinden girmek istiyorlar ise, tam saatinde gireyim, yazılı gireyim istiyorlar ise, işte online eğitim modülümüzde deneme sınavları bölümüne girdiğinizde cumartesi sabahleyin perşembe ve cuma günü yaptığımız deneme sınavımızın PDF'ini orada bulabileceksiniz. Gerçek sınav formatında. O PDF'i indirdiğinizde masanıza oturabilirsiniz. Kendiniz saatlerinizi ayarlayabilirsiniz ve dilediğiniz şekilde Covid riskinden uzak bir şekilde kendi masanızın üzerinde gerçekten saatlere riayet ederek kendinizi deneyebilirsiniz. En sonundaki cevap anahtarından veya hocalarımızın açıklamalarından da kaç net yaptığınızı görme fırsatına sahip olabilirsiniz. Ama lütfen orada sınavlar var, nasıl olsa ileride ben tekrar indirir yaparım diye ertelemeyin. Biliyorsunuz ki başarının en önemli düşmanı ertelemek, ötelemek, biriktirmektir. Bu yanılgıya lütfen düşen siz olmayın. Siz üstüne giden olun. Hatta ben daha farklı bir şey söylemek istiyorum. Bizim geçen yıl, ondan önceki yıl ve bir önceki yıl yaptığımız 30 denemenin de PDF'i yine sistemde mevcut göreceksiniz.
Onları indirin. Siz ayda bir değil, 15 günde bir deneme yapın. Hele intern arkadaşlarım, siz her hafta deneme yapmaya gayret edin. Deneme yaptıkça, soru çözdükçe, bakın o eski 30 denememizin videoları da sistemde mevcut. Yani hangi soruyu analiz edememişseniz dönüp o videoları da seyredebilirsiniz. Yani sıkça konu tekrarı yapmak önemli ama soru çözmek, deneme sınavı yapmak en az artık bir intern için konu tekrarı kadar önemlidir diye hatırlatmak istiyorum. Daha fazlasını isteyen, stajda vakit geçiriyorum diyen, 5. sınıfa gidiyoruz, 2 saat, 3 saat gerçekten stajda ilgileniyoruz, 5-6 saat boşa geçiyor diyen arkadaşlarım için de yine lütfen e-TUSDATA cep uygulamasını açın. O uygulamada deneme sınavları bölümüne girin. İsterseniz 240 deneme, İsterseniz hemen o hafta gördüğünüz fasikülün deneme sınavlarını veya isterseniz branşa özgü her iki fasikül ya da dahiliye pediatri için her üç fasikülün toplam deneme sınavlarını orada görebilir ve kısa kısa vaktinize göre deneme sınavları çözebilirsiniz. Soru çözmenin, analiz etmenin, hata yapmanın çok önemli olduğunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Hatayı şimdi yapın ama sınavda yapmayın. Değerli kursiyerlerimiz, sizi seviyoruz. İlk sınavda başarılı olmanızı istiyoruz. İnanın bunun sihirli, kısa, değneği dokundurduğumuzda etkili olan bir formülü yok. Bunun formülü sizin çalışmanız, çalışmanız, çalışmanız. Bunu keyifli hale getirmeniz, üstüne üstüne gitmeniz. İlk başta soruları çözmekte elbette zorlanacaksınız. Bu çok normal. Ama zaman içinde soru çözdükçe analiz kabiliyetiniz gelişecek. Hocayı dinleme yeteneğiniz yükselecek ve bu sizin soru çözüm kabiliyetinize olumlu anlamda yansıyacak. İşte o zaman bir gün sınav geldiğinde başarılı olan siz olacaksınız. Hadi lütfen ertelemeyin. Deneme sınavına şimdiden itibaren girin, üstüne üstüne gidin ve gün geldiğinde mutluluğu paylaşalım. Hepinize tekrar merkezimizden selamlar, sevgiler.